Mehmet Karataş'a paylaştığı bilgiler için. Sevgili izleyenler, şimdi İstanbul'a döneceğiz tekrar. İstanbul Arnavutköy'de Kışlık Lezzetler Festivali düzenleniyor ve bu kapsamda alanda dev kazanlar kuruldu. O noktaya gideceğiz hemen. Sözü A Haber muhabiri Mustafa Kadir Mercan'a bırakalım. Bakalım orada neler yaşanıyor. Kalabalık, eğlenceli bir ortam olduğunu da görüyoruz. Söz sende.
Merve, Hadımköy'deyiz. Hadımköy'de deyim yerindeyse adeta bir lezzet festivalinin ortasındayız diyebiliriz. Bir tarafımda hemen e, yöresel lezzet, lezzetler, diğer tarafta da kazanlarda kaynayan kışlık lezzetler var. Hemen bir bazlama görüyorum, erişte görüyorum, turşu görüyorum, incir görüyorum ve menemen atölyesi olarak geçiyor buralar. Burada yapılan bazlamalar daha sonra buraya gelen misafirlere E, misafirlere veriliyor. Hemen bir bazlama ustasının yanına gideceğim. Müsaadeniz olursa. Nasıl yapıyor, nasıl yapılıyor bazlama? Nedir püf noktaları?
Ee, bazlamayı mayalı hamurdan yaparsak daha iyi kabarıyor, daha puf olmasını sağlıyoruz. Biraz mayalanma sürecini bekliyoruz. Çok ince açmayarak, biraz kalın bir form tutarak biraz daha pofuduk olmasını sağlıyoruz.
Bazlamayı burada açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada açılıyor. Hemen yan tarafta Yusuf Efe Bingöl'den rica edeceğim. Yan tarafta pişiriliyor. Ondan sonra buraya gelen misafirlere e, veriliyor. Yusuf Efe Bingöl şu anda size eriştenin nasıl ince ince doğrandığını, püf noktalarını gösteriyor. Hemen yan tarafta turşuları görüyorum. Diğer yanda incir reçeli görüyorum. Ve bir diğer yanda da menemen yapan bir teyzemi görüyorum. <laughs> Teyzeciğim, canlı yayındayız. A Haber canlı yayındayız. Menemen tüm Türkiye'nin merak ettiği bir soru bu. Herkes için farklılık değiştirebiliyor tabii ki ama menemen soğansız mı yapılır, soğanlı mı?
Şimdi bunu kışlık yaptığımız için soğansız şişeledim onu ben. Ama tabii ki de hemen yaparken bazı kişileri soğan da katıyorlar. Yani tercih meselesi bence.
Tercih meselesi dedi teyzem. Hemen devam edelim çok fazla vakit kaybetmeden. Hemen arkamda kazanları görüyorsunuz. Bu kazanlarda kışlık lezzetler kaynatılıyor. Gördüğüm kadarıyla şu anda ilk kazanda tarhana var.
Evet.
Ve inanılmaz derecede güzel kokuyor şu anda. Nasıl yapılıyor tarhana? Biraz bize anlatabilir misiniz seyircilerimiz için?
Tabii ki de e, tarhana gerçekten Anadolu'da yapılan bir çorba. Kışın özellikle ev hanımlarının hepsinin yapmış olduğu bir çorba. Yazın en güzel domateslerini, biberlerini kullanarak çok güzel bir tarhana yoğuruyoruz. Baharatlı, bol baharatlı, e, kızılcık yapan da olabiliyor. Güzel yoğurup sonrasında hamurumuzu mayalandırıyoruz. Sonra güneşte çok güzel bir şekilde kurutup ince süzgeçlerden geçirerek kışa hazırlığımızı yapıyoruz.
Hemen biraz daha isterseniz beraber devam edelim. Burada da pekmez görüyorum.
Evet, Burada da üzüm pekmezimiz var. Üzümlerimiz öncelikle e, güzelce eziliyor, suyu çıkartılıyor. Sonrasında kısık ateşte, çok e, harlı ateşte değil, kısık ateşte yavaş yavaş kaynayarak kıvam almasını sağlıyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgilerden dolayı. Yavaş yavaş kameraman arkadaşım Yusuf Efe Bingöl'le bir diğer kazana geçiyorum. Bu kazanda da zannediyorum ki salça var. Peki, peki nedir domates salçasının yapmanın daha doğrusu püf noktaları?
Domates salçası yapıyoruz biz de. Şimdi şöyle, biz bunları genelde üç dört gün öncesinden doğruyoruz ve tuzluyoruz. Daha sonrasında bir taşım kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra süzgeçlerimize alıyoruz kabuklarından arındırmak için. Sonrasında bir taşım yine kaynatıyoruz. Ee, daha sonrasında onları güzel bir şekilde tepsilerimize yayıyoruz. Güneş ışığıyla birlikte kurutuyoruz.
Çok teşekkürler sizin de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Hemen yan tarafta da bir marmelat görüyorum. Ee, hemen biraz daha ileriye doğru devam edersek Yusuf Efe Bingöl'le beraber Osmanlı macunu, yani yöresel lezzetlerin belki de tatlı olarak en başında gelen, çok pardon, tatlı olarak en başında gelen yöresel lezzetlerden biri olan Osmanlı macununu görüyorsunuz. Osmanlı macununun sırrı nedir, püf noktaları nedir yapımının?
Şekerdir, gıdadır. Gıda meyve aromalarıyla yapılır. Bu bizim dededen kalma mesleğimizdir. Yıllardır bu işi yaparız.
Peki, peki e, ne zamandan beri bu macunu yapıyorsunuz?
Ben yirmi üç seneden beri bu macunu yapıyorum. Eşimin dedesinden beri yapılan bir macun. Yani en az bir doksan seneye.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Yavaş yavaş toparlayacak olursak buradaki kültür festivali üç gün daha sürecek. Bugün ilk günüydü. Hafta sonuyla beraber üç gün daha sürecek diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.